Toplantıya Çanakkale Valisi Güngör Azim Tuna, Çanakkale Belediye Başkanı Cumhuriyet Halk Partili Ülgür Gökhan, Çanakkale Ticaret ve Sanayi Odası Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı Kemal Karakaş, Çanakkale Turistik Otelciler, İşletmeciler ve Yatırımcılar Birliği Dernek Başkanı Ali Akol, İş Teftiş Bursa Grup Başkanı Yaşar Ata, Çanakkale Serbest Muhasebeci ve Mali Müşavirler Odası Başkanı Hakkı Olocoğlu ile iş yeri sahipleri ve iş yeri temsilcileri katıldı.
Sektör olduğu için çalışanlarının e, getirdiği yükleri biraz iade edilmesi, onlara karşılanması gerekir e, devlet tarafından. Çünkü buraları ancak bu şekilde e, gelişecektir. Çanakkale'nin potansiyeli budur. Bu geliştikten sonra olay e, tabii farklı noktalara gelebilir. Şimdi e, çalışma sektöründe, özellikle otelcilik sektöründe iş gücü bulmakta zorlandığını söyledi Sayın Akol. Haklıdır. Çünkü <clears throat> bir tarafta maliyetler arttığı için daha düşük ücretlerle işçi çalıştırmak durumunda.
Vali Güngör Azim Tuna yaptığı konuşmada şunları kaydetti. Ülkemizde gittikçe önem kazanan çalışma şartları, istihdam politikaları, iş yeri güvenliği, işçi-işveren ilişkileri, ücretlendirme ve sosyal haklar konularında böyle faydalı bir toplantı düzenlemenizden dolayı sizlere teşekkür ediyorum. Ayrıca dünyanın ve ülkemizin çok güzel, çok önemli bir köşesinde yer alan ilimizin turizm sektörünün, konaklama ve ağırlama sektörünün sorunlarına el atmanızdan dolayı da sizleri tebrik ediyorum. Ülkemizin gelişmekte olan ülkeler arasında nispeten daha genç bir nüfus yapısına sahip olması, emek yoğun sektörleri, kalifiye işgücü piyasalarını, kalifiye işgücü arzını, istihdam politikalarını çok önemli hale getiriyor.
İşçi işveren ilişkileri, sosyal barış, iş yeri güvenliği, kalifiye iş gücü istihdamı, yüksek katma değer üretimi, global rekabet gücü çok büyük önem arz etmektedir. Bu bakımdan ben bu toplantının da faydalı ve verimli olacağını düşünüyorum. Değerli katılımcılar, Avrupa Birliği'nde son dönemde yaşanan borçlanma krizi ve özellikle İspanya, Yunanistan gibi ülkelerde baş gösteren kronik işsizlik, Çin'in düşük ücrete ve agresif satış politikalarına dayanan üretim tarzı, A B D'nin de sanayi toplumundan süratle bilgi ve teknoloji toplumuna doğru kayması, ülkemizin son on yılda dış, dış ticaret politikalarında önemli değişiklikler yaşanmasına sebep olmuştur. Özellikle Türkiye'nin ihracatının yarısını yapmış olduğu A B ülkelerinin ağır ve derin krizi bizlere çok farklı dersler vermiştir.